Artık içecek şeylerden bahsedelim, olur mu?
Peki.
Susuzluğumuzu giderecek, bize böyle orucumuzu tutmamıza yardımcı olacak. Hem de bizi daha relax, daha böyle sakin bir hale dönüştürecek muhteşem içecek tariflerimiz var.
Hı hı.
Hangisini yapıyoruz ilk önce hocam?
Şimdi hazımsızlık giderici çay tarifimiz var, onu yapıyoruz.
Peki.
Hazımsızlık son derece önemli bir problem. Özellikle uyku saatleri değiştiği için, sahuru gecenin ortasında yaptığımız için, uykumuz bölündüğü için, sahurdan hemen sonra yatıp uyuduğumuz için çok insan hazımsızlık çeker. Bu çaylar, bu size vereceğim çaylar hazımsızlık probleminde son derece etkilidir. Gaz giderici çaylardır ve içildiği zaman akşam iftardan sonra da bunları içmek mümkün. Aynı şekilde iftar sonrası hazımsızlığa da çok iyi gelecek. Rezene koyuyorum. Rezene aynı zamanda süt artırıcı bir bitki. Bir tatlı kaşığı kadar rezene koydum. Anasonum var. Yine anason da süt artırıcı bir bitki. Yani bunları, bu verdiğimiz çayı hamile anneler ve emziren anneler de gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Peki yani hamilelik süresince anason içersek doğum yaptığımızda sütümüz daha artmış olur mu?
Tabi desteklersiniz. Süt artırıcı hormonu desteklersiniz. Hem rezene hem anason. Tıbbi nanemiz var. Tıbbi nane bizim kullandığımız yemekteki su nanesinden biraz daha farklıdır. Tıbbi nane olarak satılır. Tıbbi nane olarak almak gerekir. Bu kadar. Birer tatlı kaşığı koydum. Rezene, anason ve tıbbi nane. Üzerine sıcak su koyacağım. Kaynayan su değil, 100 derecede değil. Altını kapattık kettle'ın. İşte bir beklettik 5 dakika 10 dakika. 80-90 derecede suyla çayımızı demliyoruz.
Kaynar su koysak ne oluyor?
Haşlıyorsunuz bitkiyi. Haşlamamak gerekir.
Haşlarsak ne oluyor?
Bunların içindeki etken maddeler, uçucu yağlar uçar gider. Çeşitli tıbbi çay hazırlama usulleri vardır. Bu yaptığımıza infüzyon çayları diyoruz. Bazı çaylar da kaynatılarak hazırlanır. Dekoksiyon çayı. Yani kaynayan suyun içine atarsınız. Genellikle kök olan zencefil gibi, zerdeçal gibi kuru kökleri veya meyan kökünü demlerken kaynama usulü, dekoksiyon usulü demleriz.
Hı hı.
Ama bu tarz infüzyon çaylarında suyun böyle 90 derece falan olmasını tercih ederiz. Çok sıcak su koyduğumuz zaman bu bitkilerin içindeki narin uçucu yağlar su buharıyla uçup gitmesinler diye.
Hı hı. Peki günde yani sahurda, iftarda ayrı ayrı mı tavsiye ediyorsunuz yoksa ne kadar kullanalım bu çayı?
İftardan sonra ve sahurda tabii ki günde 3 bardak 4 bardak gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok.
Evet, afiyet şeker olsun.
İlaç etkileşimleri yok, başka bir bitkiyle etkileşimleri yok. Dolayısıyla herkes güvenle tüketebilir. Çocuklara vereceksiniz çay bardağı ölçüsünde, büyüklere su bardağı ölçüsünde verebilirsiniz.
Evet. Şimdi program başında dedik ya, siz sorun, Doktor Ümit Aktaş sizin için cevaplasın diye.
Hı hı.
Seyircilerimiz soru sormak istiyor hocam.
Buyursunlar.
Alo.
Alo merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı Ramazanlar.
İyi yayınlar dilerim.
Buyurunuz.
İyi yayınlar diliyorum. Hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Hocam sizi dinliyor.
Ya ben ağır sedef hastasıyım.
Geçmiş olsun.
Yaklaşık 15-20 yıldır.
Ama hiç tedavisini bulamadım. Yani çok doktora gittim, çok ilaçlar kullandım. Hiç tedavisini bulamadım.
Hı hı. Peki, geçmiş olsun.
Hocamdan yardım istiyorum.
Şifalar diliyorum size. Bakın burada yazdığım ikinci kitap Bitkisel Kürlerle İlaçsız Tedavi kitabında romatizmal hastalıklar bölümü var. Sedef hastalığı bir romatizmal hastalıktır, bir otoimmün hastalıktır. Bu tür hastalıklarda bir numaralı tedavi beslenmedir. Beslenmeyi düzene sokmadan otoimmün hastalıklar düzelmez. Otoimmün hastalık demek bağışıklık sistemi vücudun dokularına saldırdığı için meydana gelen hastalık demektir. Bu hastalıkların tamamında bağırsak düzeni bozulmuştur. Tamamında ana etken glutendir. Bu kitapta yazdığı gibi beslenin lütfen. En az bir sene boyunca gluteni kesin, işlenmiş gıdayı kesin, karbonhidratları kesin, sağlıklı beslenmeye geçin. Bakın 15 senedir çaresini bulamadım diyorsunuz. Bir sene boyunca beslenmenizi düzenleyin ve bir sene sonra görün bakın sedef ne vaziyetteymiş. Düzelecek, hiç merak etmeyin. Yaşadığınız vilayette mutlaka bir fitoterapi uzmanı vardır. Fitoterapi uzmanına başvurun. Ozon terapi tedavisi alın. Ozon terapi sedefte son derece etkilidir. Mutlak surette bu tedavilere devam edin. Unutmayın, modern tıbbın verdiği hiçbir ilaç sedefi iyileştirmez ama beslenme sedefi iyileştirir. Beslenmeyle sedef iyileşir, fitoterapiyle iyileşir, ozon terapiyle iyileşir. Yeter ki siz doğru şekilde hareket edin. Elinizi taşın altına koymanız gerek. Sadece bir ilaç alacağım, düzeleceğim diye beklemeyin. Mutfağınızı değiştirin, glutenden uzaklaşın, sedef iyileşecek. Bitkisel kürlerle ilaçsız tedavi kitabında anlattık zaten. Okuyup öğrenebilirsiniz burada da.
Şöyle yapalım mı hocam? Bu kitabı hanımefendiye gönderelim.
Hay hay, gönderelim.
Olur mu? Size gelsin bu kitap.
Memnuniyetle. 8. hediye olarak hanımefendiye gitsin bu.
Evet, şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Lütfen bu kitabı çok her satırını içinize sindirerek okuyun ve uyguladığınız takdirde belki de sedefinizi çok hafifleteceksiniz.
Kesinlikle.
Belki de ortadan kalkacak. Şifa olsun inşallah size.
Bunu yaşam tarzı olarak uygulamanız gerek.
İsminizi lütfen rejiye bırakın.
Evet.
Aydacığım, seyircimizin ismini alırsak kitabı size hediye olarak gönderelim.
Evet. Bunu yaşam tarzı olarak uygulamanız gerek. Bunu bir diyet olarak görmemelisiniz. Buradan tabii sedef diye konuşmayalım sadece. Bütün otoimmün hastalıklar. Hashimoto hastalığı, romatoid artrit, sedef, vitiligo, bunların hepsinde temelde bağırsak duvar yapısı bozulmuştur. Bağırsak geçirgenliği bozulmuştur. Otoimmün reaksiyon varsa mutlak surette hayatınızdan gluteni çıkarmalısınız. Beslenmenizi düzene sokmalısınız. Otoimmün hastalıkların tamamı beslenmenin düzene sokulmasıyla iyileşir. Bunu unutmayın lütfen.
Evet, çayları verdik. Tok tutacak salata dedik. Kitaplarımızı hediye ediyoruz. Bir seyircimiz daha var. Onu da canlı yayınımıza alıyoruz. Alo.
Efendim.
Efendim Hayrettin Beyciğim hoş geldiniz. Ankara'dan ulaşıyorsunuz bize.
Evet. Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Siz de iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Devamlı programı seyrediyorum. Çok faydalı program yapıyorsunuz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Doktor yanımızda olunca çok iyi oluyoruz. <laughs> Güzel bilgiler alıyoruz.
Evet.
Buyurunuz efendim, dinliyoruz sizi.
Evet. Ümit Hocam nasılsınız? Size şöyle bir sorum olacak.
Çok teşekkür ederim. Çok şükür iyiyim. Buyurun siz.
Ben 57 yaşındayım. 25 yıldır elimde titreme var.
Hı hı.
Ellerimde güç kaybı yok ama elimde herhangi bir şey tuttuğum an titremeler oluyor. Bunun bir türlü önüne geçemedim. İlaç kullanıyorum. İlaç ismini vereyim hocam.
Vermeyin ilaç ismini.
Gerek yok ilaç ismini vermenize.
Vermeyin.
Geçmiş olsun. Bu mesleğiniz nedir?
İki çeşit ilaç kullanıyorum ama titremem halen devam ediyor. Bir türlü geçmedi hocam. Sizden de bir
Geçmiş olsun. Mesleğiniz nedir Hayrettin Bey?
efendim?
Mesleğiniz nedir?
Ben devlet memuruydum, emekli oldum hocam.
Peki.
Teknik elemandım.
Özellikle şunun için sordum. Bu tarz durumlar, nörolojik problemlerin hepsi, sadece titreme değil, elde titreme değil, bütün nörolojik problemlerde ağır metal zehirlenmesine bakmakta fayda var. Ağır metal toksikasyonları, ağır metallere maruz kalmak bu tarz nörolojik hastalıklara, sebebi bulunamayan el titremesine, sebebi bulunamayan nörolojik problemlere yol açabilir. Hastalığın ismi MS de olsa, tremor da olsa, titreme de olsa mutlak surette ağır metal toksikasyonu var mı yok mu diye bakmakta fayda var. Bulunduğunuz vilayette ağır metal testi yaptıran bir laboratuvara başvurun lütfen. Yine bir fitoterapi uzmanı hekim bulursanız o size ağır metal temizliğini de organize edecektir. Eğer ağır metal toksikasyonu varsa, yani vücudunuzda ağır metal zehirlenmesi, birikmesi varsa bunun temizlenmesi vücuttan gerekli. Temizlenmeden herhangi bir nörolojik problem ya da ellerde titreme düzelmez. Lütfen siz de bir ağır metal testi yaptırın ve baktırın. Ağır metal zehirlenmesi varsa da tedavisi için bir fitoterapi uzmanına başvurun lütfen.
Evet. Hayrettin Bey, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Acil şifalar olsun inşallah. Bilmemiz gereken bir şey var ki derdi veren Allah bir yerde dermanı gizli tutuyor. Aslında doğru hekimlerle yol aldığımız zaman hastalıklarımızın da nasıl şifalandığını görüyoruz, yaşıyoruz, sonuca ulaşıyoruz. Doktor Ümit Aktaş da o doktorlardan bir tanesi. Allah gerçekten böyle doktorların sayısını çoğaltsın, azaltmasın.
Amin. Amin.
Şimdi kıymetli hocam, bütün bu işte yediğimizi içtiğimizi konuştuk. Bir şey daha sormak istiyorum size.
Hı hı. Buyurun.
Ramazan'da sanki biraz doğru da beslenemediğimiz için vitaminsiz de kalıyormuşuz gibi geliyor.
Hı hı.
Seyirci de çok sormuş. Gıda takviyeleriyle ilgili Ümit Hocam ne söyler?
Hı.
Hangi gıda takviyelerini mutlaka almalıyız bu ay boyunca?
Şimdi aslında burada en önemli problem insanın gıdalarla alamadıkları.
Hı hı.
Gıda takviyesi ismini niye veriyoruz? Çünkü gıdayla alamadıklarımızı takviye ediyoruz. İnsan niye beslenir? İnsan vücudunda üretemediği maddeleri dışarıdan almak için beslenir. Biz vücudumuzda omega 3 üretemeyiz, biz vücudumuzda vitaminleri üretemeyiz, biz vücudumuzda artık probiyotiklerimizi kaybediyoruz. Dolayısıyla biz bunları takviye olarak almak zorunda kalıyoruz. Bağışıklık sistemi bizim için en önemli faktör. Her zaman bağışıklık sistemi için çalışacağız, bağışıklık sistemi için uğraşacağız. Bağışıklık sistemi için doğru gıdaları almazsak bağışıklık sistemimiz zayıflar. O sadece Ramazan'da değil, normal beslenmeye de aynı şekilde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ramazan'da özellikle probiyotik takviyesi hastalarıma öneriyorum. Probiyotik son derece önemli. Çünkü artık gıdalarla alamıyoruz. Hayvansal gıdaların içinde antibiyotik artıkları var. Tarım ilaçlarından dolayı sürekli vücudumuzdaki probiyotikleri kaybediyoruz. Ve maalesef artık günümüz insanı probiyotik yönünden fakir hale geldi. Oysa ki probiyotik yaşam için olan anlamına gelir. Probiyotik olmadan sağlıklı yaşam mümkün değildir. Dolayısıyla bir kere gıda olarak bol bol sirke, bol bol turşu, bol bol yoğurt, ev yoğurdu ama ev sirkesi, ev turşusu, ev yoğurdu tüketmenizde fayda var. Bunların yanında bol bol probiyotik takviyesi almanızda fayda var. Ama mutlaka bağırsakta çözünen kapsül, enterik kapsül probiyotik takviyesi almanız gerekir. Az önce bahsettiğim tarım ilaçları, glifozat ayrık otu ilacı bir şelasyon ajanı ve topraktaki mineralleri bağlıyor. Bizim vücudumuza girdiği zaman da glifozat yine bizim vücudumuzdaki mineralleri bağlıyor. Glifozat ilk patentini niye almış biliyor musun Nur?
Bilmiyorum hocam.
Eski boruların içi tıkanırdı ya, galvaniz borular.
Evet.
O boruların içini açmak için patent almış.
Aa.
Glifozatı döktüğünüz zaman o kireçlenmiş borunun içindeki kireci bile bağlayıp boruyu bile açıyor. İnsan vücudunda ne yapıyor siz düşünün. Ve bu yüzden
Nerede buluyoruz onu? Nerede o glifosat dediğimiz?
ayrık otu ilacı yediğimiz her şeyin içinde var.
Ayrık ot. Ha.
Kontrolsüz kullanılıyor.
Ay, korkunç bir şey bu.
Kontrolsüz kullanılıyor, evet. Dünyada kullanılan en yaygın tarım ilacı şu anda. Dehşet verici bir ilaç ama kullanılmaya devam ediliyor ve her birimiz vücudumuza bu ilacı alıyoruz.
Eyvah.
Farkına varmadan yediğimiz gıdaların içinde alıyoruz. Ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin vücudunuzdaki mineralleri de bağlıyor ve biz bu yüzden son yıllarda yaygın bir şekilde maalesef magnezyum eksikliği görür hale geldik. Bugün toplumda D vitamini ile birlikte magnezyum eksikliği en fazla görülen eksiklik. İnsanlara tahlil yaptığımızda neredeyse tamamında magnezyumda D vitamininde düşüklük olduğunu görüyoruz. Onun için magnezyum almak son derece önemli. Magnezyumu sadece takviye olarak değil, gıda olarak da öneriyorum. Nereden alırım magnezyumu? Herkesin aklına şimdi muz gelecek. Muzda da magnezyum var doğru ama muzda bulunan magnezyumdan kat kat fazlası çörek otunda var. Susamda var, haşhaş tohumunda var.
Süper.
Dolayısıyla gıda olarak bunları tüketmeniz son derece önemli. Mutlak surette mavi haşhaş tohumu, susam, çörek otu hayatınızın, öğününüzün içinde olsun. Az önce söyledim D vitamini.
Peki gıda takviyesi olarak alabiliyor muyuz mesela magnezyumu?
Tabii. Evet, ben özellikle glisinat formundaki magnezyum veriyorum hastalarıma. Glisinat formu hem en iyi emilen magnezyum formlarından bir tanesi, insan vücudunda en iyi emilen formlardan bir tanesi, hem de aynı zamanda ruh sağlığı, zihin sağlığı için de gerekli olan magnezyum. Onun için ben özellikle glisinat formunu tercih ediyorum.
Hocam.